Sen mi yaptırmıyorsun? Güfte Bozkurt.
Güfte Bozkurt. Kaç yaşındasın?
on yedi.
on yedi. Kaç yıldır halı yapıyorsun?
Yeni başladım.
Yeni başladın.
Evet. Yeni.
Senin adın nedir?
Hanife Satış.
Hanife Satış.
Evet.
Senin yaşın kaç?
otuz üç.
Sen kaç yıldır halı yapıyorsun?
on dört on beş yıldır.
on dört on beş yıl. Bu halının özelliği ne?
Kök boyası ve el dokuma.
Kök boya ne oluyor yani?
Bitkilerden oluyor, bitki köklerinden.
Bitki köklerinden yapılıyor.
Hı hı, evet.
Hangi bitkiler kullanılıyor?
Ceviz yaprağı, piren, hane, şeftali yaprağı. Bunlar kullanıyoruz.
Peki bu yaptığınız desenin ne deseni?
El turunç.
El turunç. Kaç çeşit desen yapıyorsunuz?
Efendim?
Kaç çeşit desen yapıyorsunuz halıda?
dört beş çeşit yapıyoruz. Adamilas, el turunç, ladik, donayağı, koç boynuzu, genevçe.
Peki bir halı kaç günde bitiyor? Kaç kişiyle?
altı metrekare bir halı kırk beş günde bitiyor, dört kişi.
kırk beş günde. Piyasa değeri ne şu anda?
Piyasada değeri dört beş bin lira.
dört beş bin. Bu halının normal halılardan farkı ne peki?
Dedim ya kök boya, biz bunlar beyaz olaraktan alıyoruz.
Tamam.
Hepsini elde tek tek kendimiz boyuyoruz. Ayrı ayrı kazanlarda kaynatıyoruz bunu. Tek özelliği bu. Bir de elde dokuma.
Peki hazır halılara göre daha uzun ömürlü mü oluyor bunlar?
Evet, daha uzun ömürlü.
Şimdi Bozalan'da e, kızlar kaç yaşından itibaren halı yapmaya başlarlar?
Küçüklüğünden bu yana.
Yani küçüklüğü dedin.
sekiz dokuz yaşlarında başlıyor.
sekiz dokuz yaşlarında başlıyor. Yani e, çok eski bir gelenek değil mi bu?
Çok eskiden atalarımızdan gelen bir gelenek. Zaten dünya çapında adı vardır Bozalan halıları diye.
Hı. Turistler geliyor mu Bozalan'a halıya bakmaya?
Şu an gelmiyor. Eskiden daha çok geliyordu.
Eskiden daha çok geliyordu. E peki e, pazar nasıl, dışarıya satış yerlere var mı?
Şu an dışarı satış yerleri sadece tüccarlar alıyor Milas'tan gelip de.
Satabiliyor musun?
Eskiden dışarı mesela turistler geliyordu, yabancılar geliyor, kendi e, yerli turistler geliyordu. Ama şu an yok artık. Bitmek üzere.
Anladım.
Şey,